Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, e, Müftahul Arabiye A bir serisi kursu e, ikinci ünite, Muhadese kitabının ikinci ünitesini başlıyoruz. El Vahdetü Saniye, ikinci ünite. Muhteviyatü, Muhteviyatul Vahde, ünitenin içerikleri. Birincisi fissafı, sınıfta. Sınıfta, sınıf hakkında ne söyleyecek? Eşyâ'u fissaf, birincisi sınıfta olan şeyler. Mâzâ ma'ak, senin yanında ne var sınıftayken yani. Limen hâzâ, bu kimin? İkincisi mâzâ tedrus, ne okuyorsun yani okul olarak. Lugatus saffi ve ta'limatuhu, sınıfın dili ve talimatı. İkincisi de et-dirasetül camiiye, üniversite okumak. Fi hâzihil vahdeti, bu ünitede sefe tekunu kadiran ala en, sen yapabileceksin. Tezkural eşya'e el mevcudete fissaf. Sınıfta var olan eşyaları söyleyebileceksin. Hatırlayabileceksin. Sonra tezkura mâzâ ma'ak min eşya ve bu şeylerden yanında, yani yanında olan şeylerden şeyleri söyleyebileceksin. Tes'elu an mülkiyetil eşya. Şey, eşyanın ya da şeylerin mülkiyetini yani sahipliğini sorabileceksin, sahibini. Tezkura mâzâ tedrus, ne okuduğunu söyleyebileceksin. Tezkura mekâne dirasetik, okuduğun yeri e, söyleyebileceksin. Tezkura seneteket dirasiye, senelik yılını yani kaçıncı sınıfta olduğunu söyleyebileceksin. Et-dirase birincisi okuma. Yani üniversitede, okulda okuma manasına. Evet, et-dirasetü okuma dedik. Burada öğrenci var. Öğrencinin malzemeleri, kitap defterleri vesaire. Fissaf, sınıfta. Sınıfta bulunan eşyalar nelerdi? El müfredat. İstemi' ilel kelimatil atiyeti sümme kerrir. Önce aşağıdaki kelimeleri e, dinle. Sonra da onlara bir kulak ver. Sonra tekrarla. <clears throat> Evet, burada ses kayıtlarımızı bakalım. Varsa onları kullanalım.
Evet, evet, yanlış herhalde üçüncü ünite konmuş burada. Ben üçü görüyorum. Neyse. Ses kayıtlarını daha sonra vereceğiz anlaşılan. Saffun sınıf. Üstazun hoca. Mibratun kalem tıraş. Sebburatun yaz tahtası. Taviletun masa. Kürsüyün sandalye. Mak'adun oturak. Hakibetun çanta. Kitabun kitap. Defterun defter. Varakatun kağıt. Kalemun kalem. Hasubun bilgisayar. Mimhatun silgi. Mi ile başlayanlar demiştik ismi alettir. Mistaratun cetvel, satır çizilen alet demek. Bu da meha mahvetmek yani silmek, sil, silme aleti silgi. Bu da bera e, sivriltmek demek. Kalemin ucunu, kurşun kalem ucunu sivrilttiğimizde açmış oluyoruz. Kalemu rasas ve kurşun kalem. Şimdi buradan yerlerini buluyoruz. Ne diyoruz? Kalem e, şu ne haftalık ders programına benziyor ama bakalım ne hangisi? E, bunun ne olduğunu ben de bilemedim. Şu kitabın renkli olduğuna kitaptır. Dev, şey, hakibetün, mibratun, mimhatun, mistaratun. Normal cetvel ama şu cetvel gönye tipi cetvel çeşitlerinde mistara altında çünkü çizime yaradığı için. E, safun sınıf, taviletun masa, kalem rasas, defter, sebbura, aynı zamanda üstez, hasub, e, bu kız öğrenci herhalde talibetun ama yukarıda talibetun yoktu. Ne olabilir o? E, kürsüyün, bakalım. Oturak belki olabilir. Şu kürsüyün, e, şu da sebburatun. Şimdi bunlar içinde e, müzekker müennesler diyor. Uygun yerine yerleştir. Sonunda T olanları ne yapacağız? Müennes diyeceğiz. Şurada mibratun, sebburatun, taviletun, varakatun, mistaratun, mimhatun, hakibetun. Bunlar müennes. Sonlarda yuvarlak T olduğu için. Şurada yazmış zaten. El müfrat, pardon burada tekil ve çoğul var. Üstaz, çoğulu nedir? Esatize. Taviletun, e, tavilatun, kürsiyun kerasi, e, kitabın kütübün, defterun defatir, varakatun evrak. Bunlar da çoğulları. Şimdi burada esas konuşma metni var. Yani ses kayıtlarımız olsaydı keşke daha güzel olacaktı ama onları şeyden dinlersiniz.
Ee, daha sonra konulunca. El üstaz mehaza ya yamin. Yamin e, isim. Bu nedir ey Yamin diyor. O da la arif ya üstaz. Bilmiyorum. La harfi burada öğrenmiş oluyoruz. Bilmiyorum. Hâzâ hasub. Bu diyor bilgi, bir bilgisayardır. Bunun adı bilgisayar. Hâzâ hasub. Ve ma ve ma hâzâ ya zine. Ya zine, zinet diye geçiyor tabii şeyde. Bizde. Ve ma hâzâ ya zine. Ey zinet bu nedir? Ve ene la arifu ya üstaz. Ben de bilmiyorum hocam. Ve ene la arifu ya üstaz. Ben de bilmiyorum hocam. Hel tarifu ya Kenan? Kenan sen biliyor musun? Kenan da diyor hâzâ makat. Bu bir oturaktır. Bu oturaktır. El üstaz ahsent. Aferin. Ahsent. Aferin demek. Ve hel hâzâ kalemun ya Asım? Bu bir kalem midir ey Asım? Asım la. Hâzihi tavile. Bu bir masadır. El üstaz ahsent ya Asım. E, aferin Asım diyor. Şimdi burada müzekker müennes yine. Hâzâ kitap. Ma hâzâ? Hâzâ kitap. Hel hâzâ kalem? Naam. Ya da la. Hâzâ kitap. Hâzihi tavile. Ma hâzihi bu yanlış demiştik. Yani defalarca dedik ama tekrar tekrar söyleyeceğiz herhalde. Bunlar yanlışlarda ısrar ediyor. Biz de doğrusunu anlatmakta ısrar edeceğiz. Ma hâzihi yerine mehaza diyeceğiz. Hâzihi tavile. Hel hâzihi sa'a? Naam. Hâzihi sa'a ya da la. Hâzihi mistara. Tezekker ve lahiz el farka. Hatırla ve farka dikkat et diyor. Men haza bu kim? Haza Murat. Burada men lil akıl. Men sorusu yani kim dediğimizde akıllı bir varlıktan bahsediyoruz. Men hazihi bu kim? Bu sefer bir bayanı soruyoruz. Hazihi Selma. Selma'dır. Me haza bu nedir? Haza kitap. Bu bir kitaptır. Bu diyor me, buradaki me soru edatı yani li gayril akıl, akılsızlar içindir. Gayr dışında demek yani akıllıların dışındakiler, akıllı olmayanlar olumsuzluk yapıyor. Me hazihi, me hazihi yine biz me haza diyeceğiz. Hazihi tavile bu bir masadır. Şimdi burada diyor ki haza hasub. O zaman soru ne? Me haza. Me haza, haza hasub. E, la dediğine göre e, üstaz dışında bir şey soracağız. Hel haza talip. Bu bir öğrenci midir? La. Hayır. Haza üstaz. Bu bir hocadır. Ma haza? Haza safun. Hel hel haza? Evet. Hel haza E, hel hâzâ diyemeyeceğiz. Hel hâzihi hel hâzihi mesela mimhatun, bu bir silgi midir? Ya da sebburatun. Naam hâzihi mimhatun ya da naam hâzihi sebburatun diyoruz. Ee, devam ediyoruz. İstahdimul kelimatil atiyete ma men ma me men hel. Aşağıdaki kelimeleri kullanarak diyor yap. Yani men, me, men, hel. Mesela me hâzâ, hâzâ safun. Hel hâzâ safun? Naam hâzâ safun. Men hâzâ, hâzâ üstazun. Hel hâzâ üstazun? Naam hâzâ üstazun. Men hâzâ, hâzâ talibun. Hel hâzâ talibun? Naam hâzâ talibun şeklinde. Ma hâzâ, hâzihi sebburatun. Ma hâzâ, hâzihi taviletun şeklinde yapacağız. Burada manaları tekrar hatırlayalım. Sınıf, hoca, talebe, yazı tahtası, masa, sandalye, oturak, çanta, kitap, defter, kağıt, kalem, kurşun kalem, silgi, cetvel, kalem tıraş, saat. Saat iki manada, hem somut yani kolumuza taktığımız, duvara astığımız, hem de altmış dakika içeren saat. Hasup, bilgisayar, miftah, anahtar, cevval, cep telefonu. Bunlar daha önce geçti şu ikisi. Talibetün kız öğrenci. Tekrar diyor istemiyor dinle. Bunları sesini veremiyoruz. İstemiyor ilel hivaril ati sümme ecib an lesetil atiye. Helil hakibetu li Burak. Çanta Burak'ın mı? Maza fil hakibeti. Çantada ne var? Maza ma İbrahim. İbrahim'in yanında ne var? Hel ma İbrahim sa'a. İbrahim yanında saat var mı? Yani İbrahim'in saati var mı manasına. Burada nece istemeyen merratun uhra. Yeniden dinle. Sümme üktüb fil ferâgı el kelimetel münasibete. Sonra boşluğa uygun kelime yaz. El üstaz. Vel an uridu en esel. Şimdi sormak istiyorum. Kime? İshak. İshak'a. Mâzâ? Mâzâ ma'ak diyeceğiz. Cevaptan anlıyoruz çünkü. Ma'i hakibet. Yanında ne var? Yani senin neyin var? Mâzâ ma'ak. Yanında ne var? Ma'i hakibe. Benim yanımda çant, bir çanta var. Ceyyid. Güzel. Hâzihi ismuha hakibe. Bunun adı çanta. Ya İshak diyeceğiz. İshak'la konuştuğu için. Ve mâzâ fil hakibeti ya İshak? E, çantada ne var ya İshak? İshak fil hakibeti. Mesela kitabın gibi bir şey vardır burada, bilmiyoruz. Şey dinlememiz lazım. Çünkü doğru yazabilmemiz için sesi dinlememiz lazım. Ve kalemu rasasin ve mimhatun diyelim ya da defterun. Şimdilik sesi dinleyemediğimiz için. El üstaz hel hâzâ küllü şey? Bu hepsi mi? Ya İshak, yani hepsi bu kadar mı manasına? Unzur ceyden. İyi bak. Hünâke eşyâ uhra. Hünâke eşyâ uhra ya İshak. Başka şeyler de var. Eşya uhra başka şeyler. Hünâke başa geldiği zaman var anlamında. İshak, affen ya üstaz.
E, La arifu ismeha. Affedersin hocam, isimlerini bilmiyorum. El üstaz, men ya'rif ismeha? Onların isimlerini he çoğul manasını burada. Akılsız çoğullar tekil müennes diyoruz ama tercüme ederken çoğul yapıyoruz. Ee, bunun, e, kim bunların ismini biliyor? Men kim? Men kim? Tafaddal ya Burak. Burak, hazihi, evet, burada şeyden duymamız lazım. Ee, bu mesela mibratun, kalem tıraşı olsun. El üstaz ceyyid. Ve limen hazil mimha? Bu silgi kimin? İshak, hazihi mimhatun li İbrahim. Bu İbrahim'in silgisi. Ve hel haza ve hel hazel kalemu diyelim burada. Bu kalem leke senin mi ya İbrahim? İbrahim naam. Haza defter o deftermiş. Ve hel haza defteru leke İbrahim? Bu defter senin mi İbrahim? İbrahim naam. Haza defteru li. Bu defter benim. El üstaz ve hel maake e, diyelim herhangi bir şey buraya küratun diyelim. La ma ma'i. Benim yanımda yok şu anda. Evet, burada müzekker müennes tekrar dikkat edelim. E, ente müennes enti. Bunları biz muttasıl zamiri çevirirken senin derken ke ve ki yapıyoruz. Mâze ma'ak? Yanında ne var? Ma'i hakibe. Yanımda çanta var. Hel ma'ke sa'a? Yanında saat var mı? Naam evet. Ya da la hayır. Ma ma'i sa'a. Yanımda saat yok. Limen hazel kitap? Bu kitap kimin? Hazel kitap li. Bu kitap benim. Hel ta'rifu ma haza? Bunun ne olduğunu biliyor musun? Hel ta'rifu ma haza? Bunun ne olduğunu biliyor musun? Naam evet. Ya da la. La arif. Hayır bilmiyorum. Mâze ma'ak? Yanında ne var? Yani ki'ler okumadığımız, okuduğumuz zaman belli olacak. Ma hakibe. Hel ma'ake sa'a? Naam. Leyse ya da la. Leyse ma'i sa'a. Limen hazihil mıstara? Bu cetvel kimin? Hazihil mıstaratu li. Hel ta'rifine ma haza? Bu nedir biliyor musun? Şurada farklarını görüyoruz. Naam evet. Ya da la, la arif. Hayır bilmiyorum. Burada diyor ki ma kelimesini ene ile kullanırken ma'i diyeceğiz. Ente ile ma'ak, enti ile ma'ak, huve ile mahu, hiye ile mahe. Yine li harfi cerrini kullanırken aynı manayı veriyor demek istiyor şu ikisi. Benim yanımda var ya da benim var. Li benim var. Leke senin var. Leki o bayan için senin var. Lehu onun var. Lehe bayan için onun var. Evet. E, şuraya bakalım nereye kadar gidiyor. Şuraya kadar devam etmeye çalışalım. Üktübü suale vel cevabe el münasibe lil ati. Burada ma'hu kalemun ve defterun demiş. Onun kalem ve defter var. Sorusu ne, ne olacak? Onun nesi var? Mâzâ ma'ah. Mâzâ ma'hu. Onun nesi var? Yanında ne var? Burada naam ma'ha kitap. Evet, onun yanında kitap var diyor bu ben için. Ne diyeceğiz? Hel ma'aha kitap. Yanında kitap, bir de kitap var mı? Naam ma'ha kitap. Burada la hayır. Leyse ma'i hakibe. Hayır, benim yanımda çanta yok. Ne diyeceğiz? O zaman yanında çanta var mı? Hel ma'ake hakibe?
Müzekker dedi yani ma'ake derken erkeğe sor demek istiyor. O yüzden ma'ake diyoruz. Ma'ake demiyoruz. Hel ma'ake hakibe, yanında bir çanta var mı? La, hayır. Leyse ma'i hakibe, yanında çanta yok. Limen hazel cevval? Bu telefon kimin? Hazel cevvalu li. Mesela bu telefon benim. Maza fil hakibe? Fil hakibeti kütübün ve aklamun. Hel mahu hasub? Onun bilgisayarı var mı? Naam, mahu hasub. Burada ne diyor? Doğru olan şey işaret, doğru işareti koy. Emamel eşyal mevcudeti ma'ak. Yanında olan şunlardan hangisi varsa bunlara doğru altına işareti koy diyor. Yani şu işareti. Kelimet nedir kelimeler? Cevval, cep telefonu. Herkesin var artık günümüzde, olmayan yok. Kitap var yok diye şey koy. Olanlara sadece koyacağız daha doğrusu. Miftah, anahtar, nazara gözlük, kalemun kalem, saatun saat, hasubun bilgisayar, defterun defter, hakibetun çanta. Tebadülü, tebadülü, tebadelil terakibe el atiyete ma zemilik, arkadaşınla aşağıdaki terkipleri karşılıklı yap diyor. Mülahaza, istahdimül eşya elleti havlek, etrafındaki şeyleri kullan. Meze ma'ak, ma'aki ve ma'ak aynı okuyoruz. Meze ma'ak, ma'i, saatun e, ve melabisu ve bazul fulus diyelim. Hel ma'ak, hel ma'ake ya da hel ma'aki. Ee, kitap, naam evet ya da la, leyse ma'i kitap. Limen haza, bu kimin? Ee, hazihi, haza diye sormuş dikkat edersek. Bu sefer de hazihi diyor. Ee, ha, limen haza ya da limen hazihi. Bu kimin diye soracağız. Haza ya da hazihi li. Bu ya da şu benim. Fi sureti resimde ne var? Müderrisetun ve sebburatun ve tullabun diye devam edebiliriz. Unzur ila suretil atiye. Sümme tebadel ma zemilike el es'iletel atiye. Hel ma'hu hasub? Naam. Hel ma'hu seyyara mesela burada olması ihtimalsiz. La, leyse ma'hu seyyara. Bu şekilde burada var olanlar ve olmayanları soru şeklinde yapacağız. Evet, şimdilik burada kalalım.